Selamlar arkadaşlar. Benim de portföyümde bulunan Enerjisa'nın 3. çeyrek bilançosu açıklandı dün akşam saatlerinde ve hemen bilançoya geçelim. Şirket 3. çeyrekte beklentilerin üzerinde bir net kar açıkladı. Beklenti 7,6 milyar TL idi ve %38'in üzerinde bir açıklama geldi net karda. Yani 10,6 milyar TL'lik bir net kar çeyreklikte açıklandı. Önceki çeyreğe göre net karda %433, önceki yılında aynı çeyreğine göre %781 bir artış izlendi. Net kar oluşumunda 7,9 milyar TL'lik ertelenmiş vergi gelirinin büyük ölçüde etkisi olduğu görülüyor. Net kardan vergi gelirinin arındırıldığı durumda 2,7 milyar TL ile beklentilerin %65 oranında altında gerçekleşen bir sayı karşımıza çıkıyor. Bu anlamda beklentilerin faaliyet dışı gelirlerden elde edilen yüksek tutarla aşılmış olması gözden kaçırılmamalıdır. Üçüncü çeyrekte net satışlar beklentilerin yine üzerinde geldi. %23 üzerinde geldi. 32 milyar bekleniyordu ve 40 milyar 109 milyon liralık bir çeyreklik satış geldi. Önceki çeyreğimizde 29.475 milyon liraydı. 40 milyar liralık bir çeyreklik satış var. Net satışlar kaleminin 9 aylık büyüme performansı incelendiğinde enflasyona yakın oranlarda sağlandığı izleniyor. Üçüncü çeyrekte ise FAVÖK beklentilerin %9.8 üzerinde geldi. 4.7 milyar lira geldi. Beklenti 4.3 milyar TL idi. Bir önceki çeyreğimizde 3.8 milyar TL idi çeyreklik FAVÖK'te. Şirkette gelecek dönem adına büyüme ivmesinin oldukça yüksek olduğu, e-mobilite sektöründeki faaliyetlerinde önemli bir potansiyel oluşturduğu, özellikle e-şarj elektrikli araçlar şarj sistemleri anonim şirketi iştirakinin de kalan %6 hissesini de devralarak e-şarjdaki bu ortaklık oranını %100'e tamamlamıştır. Bu da pozitif bir gerçekleşti Enerjisa için bilanço anlamında da karlılık anlamında da. Önceki çeyrek kıyasla hafif toparlanma ile pozitif tarafa geçen nakit akışları diğer sektör hisselerine kıyasla düşük geldi. 2023'ün birinci çeyrekten bu yana düşüş eğiliminde olan finansal kaldıraç oranını olumlu karşılayabilirken faaliyet giderlerindeki artış ve finansman maliyetlerinin yükselmesiyle ikinci çeyrek itibariyle yeniden yükseliş eğilimine geçti.
Yıllık bazda ise az önce çeyrekliklere baktık. Yıllık bazda bakalım. 2022'nin 3. çeyreğinde satışlarımız 60 milyar liraydı. %63 artarak 98 milyar liraya çıktı. Ve net dönem karımızda muazzam bir artış var yıllık anlamda. Geçen yılın 3. çeyreğinde 2 milyar 376 milyon lira olan net dönem karı %444 artarak 12 milyar 930 milyon TL'ye yükselen bir net dönem karı da var. Çeyreklikte öz kaynakların da büyümesi dikkat çekiyor. Bir önceki çeyrekte 21.774 milyondu. %47 oranında arttı öz kaynaklar ve 32 milyar liraya çıkan bir öz kaynaklar da var. Dönen ve duran varlıklarda da yine %30, %46'lık artışlarla gayet olumlu, pozitif bir bilanço geldi. 2018'de halka arz olmuştu. 2018'den bu yana da düzenli olarak yüksek verimli temettüler de dağıtıyor. Her yılın Nisan ayında görüyorsunuz temettülerini düzenli bir şekilde dağıtan ve düzenli temettü ödeyen şirketler grubuna, listesine dahil oldu Enerjisa. Potansiyel oldukça yüksek. Haftalık bazda şöyle haftalık grafiğe baktığımızda çok güzel bir yükselişi vardı. Mayıs ayından itibaren, o seçim tarihinden itibaren çok güzel yükseldi. 57 lirayı zirve fiyatını görmüştü. Son hemen hemen 2 aydır 50 lira ile 57 lira arasında kalan, sıkışan bir Enerjisa'yı görüyoruz grafiğinde. 57 lira zaten birçok kurumun da hedef fiyatı 60 lira 70 lira o civarlarda bir hedef fiyatı var. Yükselecektir Enerjisa yolunu gayet güzel bir şekilde çizmiş. Güzel bir şirket, sağlam, kaliteli bir şirkettir Enerjisa arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bilançoyu değerlendirdik Enerjisa'yı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, kanala destek olduğunuz için. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bütün yatırımcı arkadaşlara bol kazançlı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.